Herkese merhaba. Sevgili gençler, bu dersimizin konusu elektrik devre elemanları. Bu konu 5. sınıfların 7. ünitesinin konusu. Bu dersi tamamladığımızda bir elektrik devresindeki elemanları sembolle gösterebileceğiz. Çizdiğimiz bir elektrik devresinin şemasını kurabileceğiz. Bir elektrik devresindeki ampul parlaklığını etkileyen değişkenleri tahmin ederek tahminlerimizi test edebileceğiz. Bu konuyu tamamladığımızda bunların hepsini yapacağız inşallah. Elektrik devresinde devre elemanları 4 tanedir sevgili gençler. Bunlar ampul, pil, iletken tel ve anahtar. Ampul elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştüren bir devre elemanıdır. Pilin görevi devreye elektrik enerjisini temin etmektir. İletken tel, iletken kablo elektrik devresinde elektriğin taşınmasını sağlar. Anahtar ise devreden geçen elektriği kontrol etmemizi sağlar. Yani istediğimiz zaman açıp kapatmamızı sağlar. Elektrik devre elemanları sembollerle gösterilir gençler. Niye sembollerle gösterilir? Bak şimdi buraya elektrik devre elemanlarını görüyorsun. Şimdi ben bunu çizmeye kalksam her seferinde, her soruda çok ciddi zamanımı alır. Artı benim çizimimle senin çizimin birbirine benzemez. O yüzden semboller kullanılmıştır. Semboller çünkü ortak bir bilimsel dil oluşturur. Yani Çince bir metni bile elimize aldığımızda bu sembolleri görürsek elektrikten, elektrik devresinden bahsediyormuş diyebiliriz. Yani bunu anlayabiliriz. Niye semboller? Çünkü bütün dünyada ortak bir bilimsel dil oluşturuyor. Devre elemanlarının resmini çizmek zor ama sembolünü çizmek oldukça kolaydır. Bakalım buraya. Ampul sembolü bu. Anahtar sembolü açık ve kapalı şeklinde. Bu kapalı anahtar, bu açık anahtar. Anahtar kapalıyken ampul yanıyor sevgili gençler. Pili devrede şu şekilde gösteriyoruz. Yoksa bu şekilde çizmek herhalde oldukça ciddi sorun olurdu. Kablolar yani iletken telleri de düz bir çizgiyle gösteriyoruz. Sevgili gençler, yardımcı devre elemanlarımız da var. Bunlar duyu ve pil ama bunları sembollerle göstermiyoruz. Duy ne yapıyor? Duy ampulü takmak için kullandığımız aparat. Pil yatağı ise pilleri taktığımız yer. Bunların bu ikisinin sembolü yok. Devrede bunları sembollerle göstermiyoruz. Evet, evimizdeki elektrik düğmeleri de devre anahtarıdır sevgili gençler. Lambayı yak dediğimizde aslında ya lambayı aç dediğimizde aslında anahtarı kapat diyoruz. Biz farkında değiliz. Çünkü anahtar kapalıyken lamba yanabilir. Lambanın yanması için anahtarı kapatmak gerekir. Devre şemasının çizimine geldik. Devre şeması devre elemanlarının sembolleri kullanılarak oluşturulur. Bütün elektrikli cihazların devre şeması vardır. Devre şemasına bakarak hangi devre elemanlarının ne şekilde bağlandığını, hangilerinin kullanıldığını görebiliriz. Evet, şimdi şurada bir elektrik devresi var. Bu devredeki devre elemanlarına bakalım. Devre elemanı ne var? Pil var değil mi?
Pilin sembolü neydi sevgili gençler? Şöyle çiziyorduk pili. Bir kısa çizgi, bir uzun çizgi. Uzun çizgi pilin artı ucu, kısa çizgi ise pilin eksi ucudur. Ama her seferinde bu artı eksileri yazmayız. Elimize de bir kalem pil alırsak zaten pilin o çıkıntılı tarafının artı uç olduğunu görebiliriz. İkinci devre elemanımız ne? Ampul. Ampulü devrede şu şekilde gösteriyoruz. Az önce de gördük. Üçüncü devre elemanımız ne? Anahtar. Anahtarı devrede şu şekilde gösterirsek bu açık anahtar. Veya şu şekilde gösterirsek bu da kapalı anahtar. Ve en son ne kaldı? İletken teller kaldı. Yani kablolar kaldı. İletken tel, kablo aynı şey. Onu da böyle düz bir çizgiyle gösteriyoruz. Evet, şimdi ne yapalım? Sembollerle bir şemasını oluşturalım. Şuraya oluşturalım. Ne var? Bir tane ampulümüz var. Hemen çizdim ampulü, artık sembol kullanıyorum. Ne var ampulün yan tarafında? Bir anahtar var. Açık bir anahtar var. Hemen anahtarımızı açık çiziyorum. Daha sonra iletken teller nereye gidiyor? Pile gidiyor. Pilin artı ucu, eksi ucu ve ne yaptık? Devremizin şemasını çizmiş olduk. Evet, devre bu şekilde çiziliyor sevgili gençler. Devam edelim. Şurada bir soru var. Konuyu iyice anlayalım. Şimdi yandaki devre şemasını kuran bir öğrenci ampulün ışık vermediğini görüyor. Ne yaparsa ampul ışık verir. Sevgili gençler, ampul ışık vermesi için bir kere pillerin düzgün bağlanmış olması lazım. Anahtarın kapalı olması lazım. Ampulümüzün patlamamış olması lazım. Devrede bir kopukluk olmaması lazım. Şimdi bunları sırayla kontrol edelim. Ampulümüz patlak değildir herhalde soru sorduğuna göre. Devrede çünkü başka bir problem var. Anahtarımız kapalı. Devrede herhangi bir kopukluk yok. Ama şuraya geldik, iki tane pil. Ne dedik? Uzun uç artı, eksi, eksi artı. Şimdi artı uç, eksi uç birbirine bağlanır. Bu şekilde buradaki gibi eksi eksiye bağlanmaz. Ne yaparsa ampul ışık verir. Pillerden birini diğer türlü bağlarsa ışık verir değil mi o zaman? Işık verir. Evet sevgili gençler, yani ampul ışık vermiyor tarzı sorularla karşılaşıyoruz. Arayacağımız şeyleri bir kez daha tekrar edelim. Ne arayacağız? Kabloda kopukluk var mı? Devrede bir açıklık var mı? Anahtar kapalı mı? Ampulümüz patlak mı değil mi? Pillerimiz düzgün bağlanmış mı? Burada düzgün bağlanmamış. Eksi eksiye bağlanmaz. Artı artıya bağlanmaz. Ne bağlanır? 1 artı 1 eksi şeklinde bağlanır. Yani iki pil bağlanacaksa şu şekilde bağlanmalı. Pardon, şunu da yazalım. Yani artı eksiye, eksi artıya bağlandı. Gördünüz mü? Yani bunun doğrusu böyledir. Böyle olursa ampul ışık verir. Evet, şunlara da hemen bakalım. Burada bir takım devreler var. Bu devrelerde ampullerin ışık verip vermeme durumunu belirtelim. Birinci durum. Ampul ışık verir mi? Vermez. Niye vermez?
Çünkü anahtar açık. İkinci duruma bakıyorum. Devreye bakıyorum. Anahtarımız kapalı. Pilimiz bir tane ve düzgün. Sıkıntı yok. Ama ne var burada? Bir devrede açıklık var değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Işık vermez. Çünkü devrede kopukluk var. Geldim şuraya. Buraya bakıyorum. Ampuller var iki tane. Güzel, anahtarımız kapalı. Devrede kopukluk yok ama az önceki sorudaki gibi ne var burada? Piller ters bağlanmış. Çünkü bu durumda da ne olmaz? Ampulümüz ışık vermez. Geldim buraya. Buna kitabımız şimdi değinmemiş ama 6. sınıfta yine göreceksiniz bunu. Sevgili genç arkadaşım, bakacaksın buraya, ne gördün? Pilimiz sağlam. Anahtarımız kapalı. Devrede kopukluk yok. Ama ne var? Ama şöyle bir çizgi var. Sevgili arkadaşım, bunun adı kısa devredir. Böyle bir durumda da ampul ışık vermez. Çünkü elektrik akımı dirençsiz, yani ampul olmayan yolu tercih eder. Eğer bir kolda ampul yoksa oradan gider. Ampule hiç uğramaz bile. O yüzden de ampulümüz ne yapmaz? Işık vermez. Evet, şimdi burada konumuzun özünde var bu. Devre şemalarını sembollerle çizmemiz lazım. Şimdi çizelim. Ne yapalım? Bir siyah kalem alalım elimize. Bak buraya sevgili arkadaşım. Ne var burada? Dikkat edersen anahtar yok. Ne varmış? Hemen yanına çizelim. Ampul. Ampul iletken tellerle birbirine bağlı. Bir de ne var ucunda? Pil var. Çizdik mi? Evet, bu kadar. Hemen yanındakine bakıyorum. Bir tane ampul var. Çizdim. Ampulün bu tarafında ne var? Pil var. Çizdim. Anahtara dikkat ediyorum. Bir açık anahtar var. Çizdim. Bu şekilde çiziyoruz. Buna geldik. Bir tane ampul var. Çizdim. Ampulden aldım. Ne var burada? Anahtar var ama nasıl? Kapalı. Çizdim. Ampulden geldik buraya. Ne var burada? Sevgili genç arkadaşım. Şuraya çizebiliriz. Hiç fark etmez. İki tane pil var. Evet, iki tane pil var. Ne yapacağız? Bir kısa bir uzun çizgi şeklinde. Biraz yamuk yumuk oldu ama sen anla. Yani burası artı, şurası eksi, bunu bil. Tamam mı? Geldim yandakine. İki tane ampul var. Hemen çiziyorum. İki tane ampul çizdim. Burada bir kapalı anahtar var. Hemen kapalı anahtarımı çiziyorum. Ve bir tane pil var. Evet, bir tane pilimi de çizdim. Devreyi kapattım. Geldim şuraya. Kaç tane var ampul? 3 tane. Hemen çizelim. 1, 2, 3. Tabii bu ampuller genelde özdeş kullanılır ama benim çizimim o kadar da özdeş olmadı. Anahtar göremiyorum. O zaman çizmeye gerek yok. Hocam anahtarsız da devre olur mu? Tabii ki olur. Sadece anahtar neydi? Devreyi açıp kapatmamızı kontrol ediyordu ama basit bir elektrik devresinin de temel elemanı olarak sayılır. Onu da unutma. Geldim şuna. Ne var? Bir tane ampul var. Hemen çizdim. Geldim aşağıya. Ne var? Bir tane açık anahtar var. Çizdim açık anahtarı. Hemen arkasında bir tane kapalı anahtar var. Çizdim. Sırf sizin kafanızı karıştırmak için uğraşmışlar. İki tane anahtara ne gerek var değil mi bir devrede?
Evet. Bu da böyle. Geldik buradakine. Önce şurayı çizelim. Ne varmış? Bir tane ampul çizdim. Hemen ampulün yanında bir kapalı anahtar çizdim. Yanında pil çizdim. Aldım buradan geçtim. Bir kapalı anahtar da burada var mı? Çizdim. Bir pil de burada mı var? Evet. Artı eksiye mi bağlamış? Aynen, güzel çizmiş. Çizelim hemen. Çizdim. Devam ediyoruz. Evet. Devreyi tamamlıyoruz. Gördük mü? Evet. Şimdi geldim şuraya. Burası biraz daha karmaşık bir devre. İki tane ampul burada yan yana. Çizdim. Ampulün hemen yanında bir açık anahtar. Onu da çizdim. Gelmiş buraya. Bir ampul daha koymuş. Hiç fark etmez. İstediği kadar çoğaltsın bunu. Burada ne var? Bir tane kapalı anahtar var. Ve hemen yanında ne var? İki tane pil var. Düzgün bir şekilde bağlanmış. Evet. Şöyle yapalım. Uzatalım. Evet. Devreyi tamamlayalım. Evet, devre şemaları da bu şekilde oluşturuluyor. Şimdi diyor ki aşağıdaki devrenin şemasını çizelim. Haydi buyur bakalım. Bunu çizmek gerçekten zor ve zaman alıcı ama bunu göstermem lazım. Şimdi buraya duyu çizdim. Duyun üzerine ampulü koydum. Kaç tane varmış bundan? 3 tane varmış. Tek tek uğraş. Tabii bu da sembolik bir çizim. Gerçeğini bile çizemiyorum şu anda. Yani bu iş aslında uzun. Yani sembollerin ne kadar gerekli olduğunu buradan da anlayabilirsiniz sevgili gençler. İndim aşağıya. Anahtarı çizeceğim. Anahtar çizmek hiç de öyle o kadar da kolay bir şey değil aslında. Şöyle 3 boyutlu bir şey bu. Ve şurasında şöyle şurada metal bir çubuk var. Şurada şöylesi bir şey var. Onu kapattığın zaman devre tamamlanacak. Ve piller. Şöyle yapalım. Artı eksi, değil mi? İki tane de pil varmış. Yani gördünüz mü ne kadar zaman aldı? Halbuki şuradaki devreleri ne kadar çabuk çizmiştik. Demek ki neymiş? Sembol kullanmak çok avantajlıymış. Buradan bunu anlamalıyız. Peki basit bir elektrik devresinde ampul parlaklığını değiştiren etmenler nelerdir? Onlar önemli. Ampul parlaklığını iki şey etkiler sevgili genç arkadaşım. Bunlardan birisi ampul sayısı, diğeri pil sayısı. Bir devrede ampul parlaklığını değiştirmek için pil sayısını ya da lamba sayısını değiştirebiliriz. Ampul parlaklığı bunları değiştirdiğimiz zaman değişecektir. Peki pil sayısı değiştirilmeden, yani pil sayısı sabitken ampul sayısını artırırsak ne olur? Şimdi ne demiş? Parlaklık azalır. Niye azalır biliyor musun? Şöyle düşün. Sizin evin geliri 1000 lira. Yani sadece baban çalışıyor. Evde çalışan bir kişi. Eve enerji getiren bir kişi. Bir tane pil var. Ne yaptı? Bu evdeki bütün elemanlara enerji düşer de sana düşen miktar nedir? Atıyorum 10 lira mı?
Haftalık ya da aylık. Bu tarafa geçtin. Kardeşin doğdu. Senin gibi harcayacak, o enerjiyi kullanacak. Ne oldu? Baban hala 1000 lira getiriyor. Eve giren gelir 1000 lira. Bir 10 lira sana, bir 10 lira sana şeklinde olamıyoruz. Çocuklar için ayırdığı bütçe 10 liraydı. 5-5 düştü değil mi o enerji? İşte o yüzden parlaklık ne olur? Azalır. O geliri paylaşıyorsun. Tamam mı? Bunu lütfen unutma. Pil sayısı değiştirilmeden, pil sayısı sabitken ampul sayısını artırırsak şayet parlaklığımız azalır. Önemli. Sorularda bunun yorumunu isteyecek senden. Devam. Ampul sayısı değiştirilmeden bu sefer ampulleri sabit tutuyoruz. Pil sayısını artırırsak ne olur? Yani sen hala tek çocuksun. Baban çalışıyordu, annen de çalışmaya başladı. 1000 lira o kazanıyordu, 1000 lira annen de kazanmaya başladı. Evinizin geliri ne oldu? 2000 lira oldu. Sana normalde burada ne düşüyordu? 10 lira düşüyordu. Şimdi bir annenden bir babandan ikisinden de 10'ar lira oldu mu? Sana düşen gelir ne oldu? 20 lira. Ne oldu yani? Parlaklık artar. Artar. Ne diyeceğiz burada? İkinci durumda parlaklık az. Parlaklık az. Çünkü devrede bir pilin ürettiği enerjiyi paylaşıyor iki ampul. Ama burada ampul sayısı hala bir, iki pil enerji üretiyor. O zaman ne diyeceğiz? İkinci durumda, buradaki durumda parlaklık fazla. Evet sevgili genç arkadaşım, buralar önemli. Peki. Hadi bakalım bağımlı değişken, bağımsız değişken mevzusuna geldik. Burası da gerçekten önemli. Çünkü bunu 6. sınıfta, 7. sınıfta, yani her bilimsel deneyle ilgili bir şey anlatıldığında bunlar karşına gelecek. O yüzden bunu burada çok iyi anlamaya çalış. Ampul sayısının parlaklığa etkisini merak eden bir öğrenci şuradaki deney düzeneğini oluşturmuş. Ne yapmış? Devreye bir pil, bir ampul ve iletken tellerle devreyi tamamlamış. Daha sonra pil sayısını değiştirmeden ampul sayısını artırmış ve yeniden devreyi kurmuş ve ne yapmış? Ampulün parlaklığına bakmış. Şimdi burada sevgili genç arkadaşım, bağımsız değişken nedir? Bağımsız değişken deney yapan kişiye bağlı olan değişken. Yani ne demek bu? Deney yapan kişi neyi merak etti? Ampul parlaklığını merak etti. Ampul sayısı artarsa ampul parlaklığı değişir mi? Bunu merak etti. Bağımsız değişken deney yapan kişinin merak ettiği şey. Burada nedir? Burada ampul sayısını değiştirdiği için ampul sayısı bağımsız değişken. Peki ampul sayısını değiştirdiğinde deneyin sonucunda ne değişti? Ampul sayısına bağlı olarak parlaklık değişti mi? Evet. O yüzden bağımlı değişkenimiz ampul parlaklığı. Ampul parlaklığı.
Neden buna bağımlı değişken diyoruz? Çünkü bu ampul sayısına bağlı. Ampul sayısını değiştirmeseydi parlaklık değişmeyecekti. Ampul sayısını artırdı, parlaklık azaldı. Bağımlı değişken ampulün sayısına bağlı. Tamam mı? Yani deney yapan kişinin değiştirdiği şeye bağlı. Peki kontrol edilen değişken, buna sabit tutulan değişken de denir. Bakalım neyi sabit tuttu? Pil sayısı birer tane değil mi? Öyleyse buraya pil sayısı diyebiliriz. Bu çoğaltılabilir. Ne olabilir mesela? İşte kablo uzunluğu olabilir. Başka işte ampulün cinsi olabilir. Pilin cinsi olabilir. Yani ama temelde bakıyoruz en göze çarpan ne? Pil sayısı. O zaman kontrol edilen değişken pil sayısıdır deriz. Anlaşılmadıysa şu deneyde bir daha tekrar edelim. Şimdi burada da sevgili genç arkadaşım, pil sayısının ampul parlaklığına etkisini merak eden bir öğrenci. İki tane deney düzeneği kuruyor. Bunlardan birisinde bir pil bir ampul, diğerine iki pil bağlıyor bir ampule. Ve parlaklığa etkisini gözlemliyor. Ne görecek? Pil sayısı arttı. İkinci devrede ampulün parlaklığının artmış olduğunu görecek. Şimdi burada bağımsız değişken nedir? Bir daha söylüyorum. Bağımsız değişken deneyi yapan kişinin merak edip iki deney düzeneğinde değiştirdiği şeydir. Neyi değiştirdi burada? Pil sayısını değiştirdi değil mi? Öyleyse bağımsız değişken pil sayısı. Bu deneyin bağımsız değişkeni pil sayısı. Peki pil sayısını değiştirince pil sayısına bağlı olarak deneyin sonucunda ne değişti? Ampulün parlaklığı değişti değil mi? İkinci durumda parlaklık arttı. Bağımlı değişken de o zaman ampul parlaklığı. Evet, geldik kontrol edilen değişkene. Kontrol edilen değişken az önce de dedim sabit tutulan değişkendir. Yani iki deney düzeneği arasında sabit tutulan ne var? Ampul sayısı var değil mi bu deneyde? Bu deneyde ampul sayısı, pardon çok özür dilerim, ampul sayısı sabit tutuldu. Bu artırılabilir. Başka ne sabit tutuldu? Kablonun uzunluğu sabit tutuldu diyebiliriz. Ampul özdeş tutuldu. Yani aynı marka, aynı voltajda ampuller kullanıldı. Başka işte şeyler, kablolar uzunluğu eşit oldu. Piller aynı cinsten kullanıldı falan. Bunlar çoğaltılabilir bu şekilde. Evet sevgili genç arkadaşım, burası bu bağımlı değişken, bağımsız değişken konusu gerçekten önemli. Anlamadıysan videoyu az geri al, bir kez daha izle. Anlayacaksın, çok da zor bir şey değil. Geldik bir soruya. Bir elektrik devresinde ampul parlaklığını artırmak için yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri yapılmalıdır? Anahtar sayısını artırmak, ampul sayısını artırmak, pil sayısını artırmak, pil sayısını azaltıp ampul sayısını artırmak. Bunlardan hangileri ampul parlaklığını artırmak için yapılır? Cevabını seçeneklerden bul, yorumlara muhakkak yaz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bildirimlerden haberdar olmak için oradaki zile de tıklamayı unutma. Allah'a emanet ol.